Arkadaşlar, günaydın arkadaşlar. Bugün hepimizin sıkıntı yaşadığını düşündüğüm EBA'da problem yaşadığınızda ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Çünkü bu konuda çok fazla soru geliyor. Bizim grubumuzdaki arkadaşlar da bu konuda sıkıntı yaşıyormuş. EBA'ya girdiniz, EBA'da canlı derse girmek istiyorsunuz ve karşınıza şu şekilde EBA canlı derse çalıştırmayı durdurdu veya sdk init failed 14 diye arıza verdi ve siz canlı derse giremiyorsunuz. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Windows 10, Windows 8, Windows XP'de farklılık göstermek üzere sağ tuşa aşağıdaki başlat menü çubuğunda sağ tuşa tıklarsınız. Görev yöneticisi başlat dersiniz. Onda yoksa arama kısmında görev yöneticisini açarsınız. Burada uygulamalar var, işlemler var, hizmetler var. İşlemler kısmına gelirsiniz. Burada EBA yazar. Şu an tabi canlı derste olmadığım için yazmıyor. Normalde EBA yazar. EBA Gov.tr bağlantısı egzesi olur. Ona tıklayacaksınız. İşlemi sonlandır dediğiniz dakikadan itibaren bu hatayı bir daha almayacaksınız. Aynı hatayı tekrar aldığınızda gene aynı işlemi yapacaksınız. Çoklu giriş olduğundan dolayı sürekli sıkıntı verebilir. Bu hatanın çözümü bu şekildedir. EBA'yı buradan kapattığınızda, yeni pencere açtığınızda direkt otomatik olarak girecektir. Herkese teşekkürler.